Gündem Galatasaray'dasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abone olarak gelirseniz daha çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü Süper Lig'i domine eden ve en çok taraftar kitlesine sahip dünyanın en büyük on dördüncü takımı Galatasaray'la ilgili gelişmeleri sizler sayesinde dünyanın öbür ucunda yaşayan bu takıma gönül veren taraftarlarla da buluşturmak istiyoruz. Bunun için yapması zor olması gerek. O sağ alt köşedeki tuşu tıklamanız yeterli olacaktır. Günden güne Galatasaray videosu yapmasak da sarı kırmızıların futbol adına tane tane ilerlediğini, diğer takımlar gibi olmadığından söz etmiştim. Biraz daha açarsam ki videomda uzun sürebilir. Sonuna kadar izlemede kalmanızı rica edeceğim. Sarı kırmızıların hali hazırdaki kadrosunu koruyacağından, koruduktan sonra birkaç elemelerden sonra transferlerini yapacağından, Osimhen'in süreç almasından dolayı geciken, aksayan başka noktalar olduğundan da söz etmiştik. Yani çok transfer değil, nokta transferleri üzerinde yürüyeceğinden bahsettiğimden dolayı diğer takımlardan onu ayıran faktör bu olduğunu söyleyebilirim. Niye bu? Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde artık kendini göstermesi gerekiyor. Bu noktada diğer takımlar gibi apar topar alelacele e, doldurabildiği kadar dolduracak transferlerden uzak duracak. Tabii düşünce bu. Bakın düşünce bu, vizyon bu. Ali Ece diyor ki ben Matyen Safonor'u alacağım yerde on milyon daha fazla verir Ederson'u alırım. Ben de diyorum ki yirmi milyon euro verir, şampiyon Olympiakos'un genç eldiveni Zoraski'yi alırım, konfor alanı sağlamış olurum. Ve Alvaro Morata düğümü çözüldü. Sonunda oldu. Uzun süredir Como ile anlaştığını duyurmuştuk. Galatasaray çıkacak ama şu bilgi de vereyim. Özellikle kaleci transferini çıkışlardan gelecek bütçeyle sağlamak istiyor. Ayrılıkların getirecek olduğu rakamlar bir ayrı kıymetli. Galatasaray'da kaleci stoper on numara heyecanda devam ediyor. on dört kişilik yabancı kadrosunda Cuesta, Nilsson diğeri almıyor. Cuesta'ya Spartak Moskova talip gitti gidiyor. Belki de gitmiştir. Nelson her an gidebilir. Nelson'un da hazırlıklı olan her ne kadar hazırlık maçında denenmiş olsa da otuzda kırkta oldu. Gabriel Sara. Bakın otuzda kırka çıktı. Adada ciddi talipleri var. Galatasaray onlarla savaş halinde. Manchester kırk verir mi? Bana kalırsa verir. Galatasaray satar mı? Zamansız olur ama satar. kırk milyon euroyu bulduğu gibi satar. Kaleci konusunda son durumu aktarayım. Bir numarada hala Ederson var. Fenerbahçe'de yoklamaya başladı. City yirmi milyon euro istiyor. Ciddi rakam. Alıp dört yıl rahat edersin ama verilir mi? Bunu da size sormak istiyorum. Çünkü yedi artı ikide istediği maaş var arkadaşlar. Fenerbahçe'nin yoklamasının ardından rakam konusunda çok da aşağı inmiyor. Yani illaki Galatasaray'da oynayacağım da demiyor. Birazdan kaleciler hakkında etraflıca bilgi vereceğim. Elime üç isim geldi. Hani o özel basına sızmayan futbolcular var ya, kaleciler, eldivenler. Onlar hakkında da bilgi vereceğim.
Gavi de acaba Donnarumma ile ilgili bir yere varabilir miyiz çabası içinde. Ederson konusu dediğim gibi hala gündemdeki sıcaklığını koruyor. Saça'yı ikna etmek kolay olmuyor. Artık bu defter kapanmak üzere ve kapandığı anda da açılabilir. Şimdi Bayern Münih bir sağ beki gündemine aldı. Saça'ya yol gösteriyor ama Sacha da ısrarla ayrılmak istemiyor. Daha doğrusu Türkiye'ye gelmek istemiyor. Bakalım filmin sonu nasıl bitecek? Stopere geçelim, gelelim. Singo'da para pazarlığı devam ediyor. Kulübü yirmi beş milyon euro istiyor. Stoper için fazla. Cimbom rakam noktasında durursa transferi gerçekleşmeyecek. Aynı şekilde Akanji ve bu arada Ahmetcan Kaplan Köln'le anlaştı. Bana kalırsa kayıp oldu. Yani keşke alınsaydı. Yani böyle Galatasaray'ın da abartacağı rakamlar istemiyordu. Demek ki çok istemedi. Ben olsam sol stopere Pavlovic'i indiririm. Israr eder, onu indiririm. Lemina sezon başlamadan ağrı bantlarıyla çıkmaya başladı. Aslında Davinson Sanchez de formda değil. Eksikler var. Bence İlkay'ı daha fazla bekletmemeliler. Onunla ilgili de detaylar vereceğim. Bakın Abdullah Kavukçu'nun açıklaması. Kasada seksen milyon euro daha var. İstediğimiz transferleri gerçekleştirebilecek bütçemiz var. Galatasaray'ın olayı şu. Geçen sezon başı Beşiktaş'a farklı mağlup olunca transferleri hızlı şekilde indirmişti. Yine aynı şeyi mi yaşamalı diye de öfkesi olan taraftarlar var. Kerem'e gelirsek bir kere o masaya oturdu, cin şişeden çıktı bir kere diyen rahmetli Ünal Aysal'ı hatırlayalım. Galatasaray'dan bir milyon euro kazanıyordu. Fenerbahçe'den beş milyon euro kazanacak ve bu transfer de bitecek söyleyeyim. İlkay'da vazgeçildi mi diye soru gelmişti. Biraz araştırdım. En önemlisi de Galatasaray'ın on numarası yok. Bana Sane Zaniolo demeyin. Buluşuruz diyen bir başka yorumcu arkadaşımız var. Galatasaray'a Sneijder, Hacı, Mertens gibi enerjik on numara lazım. Tamam, bunu biz de biliyoruz, söylüyoruz. Bekleyip göreceğiz. Ama sağ bekte Saça'yla ilgili ısrar devam ederken bir yandan da Zeki Çelik olayı patladı. Bence sağ bek olarak Zeki'yi konuşacağız. Tepki gösterecek olanlar da sakin olsun. Böyle bir çağrım olsun. Kaleci konusunda medyaya sızmayan üç ismi söyleyeyim. Birinci isim Antwerp'ten Senne Lammens, ikincisi Toulouse'dan Restes, üçüncü isim ki daha önemli, yani Okan Hoca'nın gönlünün tepesine yer alan isimlerden biri Mallorca'nın Slovak kalecisi Dominik Greif arkadaşlar. Yaş yirmi sekiz, boy bir doksan yedi. Yani basına sızmayan üç kaleci vardı ya, işte bu üç kaleci bu isimlerden oluşuyor. Sizlere de aktarayım istedim ve yorumlarsanız da sevindirmiş olursunuz. Bu arada Bissouma Galatasaray'a gelir mi? Tartışma bu. Bissouma boşta kaldı, ağlayarak da takımına veda etti. Fakat hala bir yıllık sözleşmesi var. Galatasaray'ın ihtiyacı var mı? on numara dururken Bissouma tartışılır ama iyi bir futbolcu mu? İşte bunu da soruyorum. Niye? Tottenham'da oynayamadı. Sezonu kötü bitiren Tottenham'ın vazgeçilmezleri arasında yer almasına rağmen serbest bırakıldı. Daha doğrusu takımdan çıkarıldı. Kulüp bulması istendi. Bissouma da görüşmelerine başladı. Ağlayarak da topluma veda etti. Galatasaray'la da anılıyor ama sanki Galatasaray'ın ihtiyacı olmadığından dolayı piyasa yapmak için yan yana yazıldıklarını düşünenlerden. Çünkü böyle bir bilgi yok, gelmedi. İlkay için ise somut adımlar atılabilir düşüncesi varken sekiz milyon euro da maaşı var. Mertens tarifesi yapmak isteyen Galatasaray var. City ile mukabelesi kağıt üzerinde sürüyor. Gelir mi? Gelir. Maaşı da dört buçuk beş milyon euro olur. Şöyle düşünüyorum. İlkay sekiz milyon euroda ısrar etmese ki Galatasaray bu defteri yeniden açtı ama Okan Hoca'nın da tam anlamıyla gönlüne oturmamış futbolcu. Yani çok istekli olduğunu söyleyemeyiz ama transfer yapamasa bu rakamlar eşliğinde okeylerse Galatasaray yeniden açmış olduğu İlkay defterini mutlu sonla kapatmış olacak. Ve Galatasaray mümkün olsa Beradola'yı da kiralamak istiyor. Saça problemi de açtı takdirde. Yani kaleci, sağ bek, merkez orta saha olur mu Sara'nın gidişine bağlı. Altı da zaten Türkiye'nin en iyisi elinde ama Bissouma transferi olur mu? Yazıldığından dolayı söylüyorum çünkü bana Bissouma ile ilgili Galatasaray'ın ilgilendiği bilgisi gelmedi. Fakat öte yandan çok ciddi şekilde İlkay Gündoğan defteri yeniden açıldı. Ve ilave ediyorum, şayet Galatasaray kaleci arıyorsa ve yirmi milyon euro veririm diyorsa adresi Zorakis olmalı. yirmi iki yaşında on dört yıllık konfor alanı, yeni Muslera'sı olur, müthiş bir kaleci. Ve şayet Galatasaray sekiz arıyorsa ve yirmi beş veririm diyorsa kesinlikle P S G'den İsmail'e, Saibari'ye giderdim. Takımını şampiyon yapan. Bakın ikisi de şampiyon futbolcu, şampiyon takımın oyuncuları. Gerçekten altın sekiz numara. Şayet Galatasaray ters kanatta arıyorsa kesinlikle Poku'yu indirirdim arkadaşlar. Ters ayakta sol kanat arıyorsa Poku'yu düşünürdüm. Beraldo için de P S G'nin iki şartı var. Yeni bir stoper transfer edilirse ve otuz milyon euroya öderse ki bunda peşin, o zaman da çüş deriz, Galatasaray böyle bir transfere girmez diye düşünüyorum. Fransız basınına göre Paris Saint-Germain Galatasaray'la masaya oturmaya razı. Fakat zor görüyoruz. Adres Paris Saint-Germain olsa yüksek bedel koymalısınız. Barış'ın fiyatı kırk milyon euroyu buldu. Çünkü hala satmamakta kararlı olan Galatasaray var. Ha, gelirse böyle bir rakam tabii ki düşünülebilir. Fakat benim bu videoda anlatmak istediğim Galatasaray'ın erkek futbol takımı gibi kadın futbol takımına da önem vermeye başladığı, İlkay transferini yeniden an itibariyle alevlendiği ve sağ bek kaleci konusunda özellikle o özel üç ismi de sizlere aktardığımı düşünüyorum. Bu konuda gelişmeleri hep birlikte takip ederken yakın tarihte uçakların birinin inip birinin kalkacağından söz edebiliriz diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.